Home Akademi'den herkese merhabalar arkadaşlar. 12. sınıfların ikinci dönem, hayır ikinci dönem değil, birinci dönem ikinci yazılıları için bir çalışma hazırladık biz. <laughs> İkinci dönem dedik birden. Bunun için 11 tane soru var limitle ilgili. <clears throat> Bu limit fonksiyonlarının sorularını çözeceğiz hep birlikte. Bakalım neler hazırlamışız. Sınavda neler çıkabilir. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve her noktada limiti olan diyorsa kankam, her noktada olan limiti diyorsa f ve g fonksiyonları için bunlar polinom fonksiyonları olacak muhtemelen. Limit x 1'e giderken f artı gx olmuş. Limit x 1'e giderken f eksi 2 gx de eksi 2'ymiş. Limit x 1'e giderken f çarpı gx istiyor. O zaman ben burada x gördüğüm yere direkt 1 yazabilirim. Değil mi? Hadi yazalım o zaman. F1 artı G1 eşittir 10'muş. Burada da F1 eksi 2 tane G1 eşittir eksi 2'ymiş. Kankam sen artık biliyorsun bunun fonksiyonlardan çok çok yaptıydık. Burayı 2 ile çarpıp, pardon burayı değil. Burayı 2 ile çarpıp taraf tarafa topluyorum. 2 tane F1 burada, bir tane de F1 burada. 3F1. Burada 2 tane G1 oldu. Burada da eksi 2 tane G1 var. Bunlar birbirini götürdü. Burayı 2 ile çarptığımda 20 oldu. 20'den eksi 2 çıkardım, 18 oldu. O zaman 3 tanesi 18'e bir tanesi 6'dır. Eğer burada F1 6 ise toplamları 10 ise G1'im 4'tür. Benden ne istiyor? F1 çarpı G1 istiyor. 4, 6 çarpı 4'ten 24. İşte bu kadar. Mantığını anladık mı? Limitin değeri kaçtır diye sormuş. Bir polinom limiti yine. Bir polinom fonksiyonu. Yine x gördüğün yere 2 yazarsan 2'nin karesi eksi 2'den 4 eksi 2 eşittir 2'dir cevabım. Yapıştırdım soruyu. Devam ediyorum. Şimdi bana verilen bir grafik var. Bu grafikte gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonunun grafiği verilmiş. Ve demiş ki limit x 3'e giderken x çarpı fx artı fx eksi 5'in değerini soruyor. Gel burada x yerine 3 yaz. Ne olur? 3 çarpı f3 artı x yerine 3 yazarsam 3 eksi 5'ten f eksi 2. Peki f3'ün değeri nedir dostum? 3'tür. 3 çarpı artı. Peki eksi 2'nin değeri nedir? 2'dir. 9 artı 2'den 11. Bu. Var mı sorunuz? Yok. Oo, güzel soru. Şimdi trigonometrik fonksiyonların limitini almaya çalışacağız. Burada ne yapmamız lazım arkadaşlar? Burada biz yarım açı biliyorsak İşlemimiz çok basit. Niye yarım açıdan bahsediyorum? Şundan dolayı. Fonksiyon kosinüs 2x noktası pi bölü 4'e giderken, x pi bölü 4'e giderken pi bölü 4 45 değil mi? 2x dediğim şey 90. Peki kosinüs 90'da 0 değil midir? Peki cos 45 derece eksi 45 derece 2 kök 2 eksi 2 kök 2 kök 2 bölü 2, özür dilerim, eksi kök 2 bölü 2, bu da 0 gelecek. 0 bölü 0 belirsizliğim var. Yani limitte 0 bölü 0 belirsizliğini yok edebilmek için uygun bir açılım yapmam lazım benim bu kosa. Aşağıda cos x eksi sin x var. Yukarıda şu şu demek değil miydi arkadaşım? Cos kare x eksi sin kare x eşittir kosinüs 2x denkleminin açılımıydı. Aşağıda da kosinüs x eksi sinüs x var. Gel hadi bunları şu iki kare farkını açarsam sinüs x eksi pardon kosinüs x eksi sinüs x çarpı kosinüs x artı sinüs x bölü kosinüs x eksi sinüs x. Şunlar gitti. 0 bölü 0 belirsizliğini yok ettim. Pi bölü 4 yazarsam aslında cos 45 derece artı sinüs 45 derecenin değerini istiyor benden. Hemen yazalım. Kök 2 bölü 2 artı kök 2 bölü 2 2 kök 2 bölü 2'den kök 2'dir cevabım. Tamam mı? Sınavda çıkabilir bak. Dikkat et. Dik koordinat düzlemin üzerinde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu grafiği verilmiştir. Okey, grafik verilmiş ve bunlarla ilgili 4 tane öncül var. Hangileri doğrudur demiş. Limit x eksi 3'e soldan yaklaşmış. Bakın dostlar. Eksi 3'ün üzerine şöyle x eksenine bir dikey bir doğru çiziyorum. Niye biliyor musunuz? Eksi 3'e soldan yaklaşmak buradan yaklaşmaktır. 2'ye gidiyor bu. 3'e gitmiyor. Gitti. Eksi 4'ü de burayı da şöyle yapalım. Burayı da bir y eksenine paralel çizelim. X eksenini dik kesecek. Tamam, sağdan soldan yaklaşmayı rahatlıkla görebilirim diye. Limit 4'e nereden yaklaşmış? Soldan yaklaşmış. Limit 4'e soldan yaklaşınca cevabım 3 mü? 3. Ha, tamam, bu doğru. Limit 1'e sağdan yaklaşmış. 1'e sağdan yaklaşmak buradan yaklaşmaktır. 3. Bu 1 değil 3. O zaman bu da gitti. F1'imin değeri F1 direkt 3. Artı F4'ümün değeri F4 nerede kesmiş? Bakın nerede tanımlı? 4'te tanımlı. O zaman burası da 4. 7. 6 değil cevap 7. O zaman bu da gitti. Cevabım yalnız 2. Bu kadar. İnşallah grafik çıkar hep. Çok basit çünkü grafik. Yani grafik üzerinden çat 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 hallediyorsun. Yine bir tane trigonometrik fonksiyon limitini istemişim. Bakayım. <clears throat> Sıfıra giderken ha tamam. Yine bu bir 0 bölü 0 belirsizliği sebebi şu. Sinüs 0'ın değeri 0. Yani 360 derecede 0. Sin 0 yine 0. 0 bölü 0 belirsizliğinde ben burada ne yapacağım dostum? Şimdi şu şu demek değil miydi? Yine bir açılım yapacağım. 2 tane sinüs 2x çarpı kosinüs 2x bölü sinüs 2x. Öyle değil mi? Hepsi çarpım durumunda. O zaman şunlar zortun gelme. Evet. 2 tane kosinüs 2x. Hayatım kosinüs 2x. X gördüğün yere 0 yazarsan 2 çarpı cos 0 demek. Cos 0'ın değeri 1 değil miydi? 2 çarpı 1'den 2. Bitti. Bu kadar. Hızlı gidiyorum değil mi? <laughs> Devam ediyorum dostlar. Gerçel sayılar kümesi üzerinde f fonksiyonu bir parçalı fonksiyon vermiş bana. Buna göre öncüllerden hangileri doğrudur sorusu. Yorumlama yapacağız şimdi. F fonksiyonu her noktada limiti vardır. Abi her noktada limiti vardır ne demek biliyor musun? Limit x 2'ye sağdan yaklaştığı zaman da soldan yaklaştığı zaman da limit x 2'ye sağdan yaklaştığı zaman da ikisinin de değeri aynı olacak ve limiti olacak yani. Peki ben x yerine eksi 2 yazdım şuraya. Eksi 2. Burası eksi 8 çıktı. Buraya eksi 2 yazdım. Burası 8 çıktı. Kankam sağdan limitle soldan limit eşit değilse limit yoktur ki. O zaman yok. Her noktada limiti yoktur. F2'ye sağdan yaklaştığı fx limiti yok ki bunun. Bunun limiti yok. F eksi 2 ne olsun? Al f eksi 2 12. 12 eşittir yok. Böyle bir şey var mı? Yok. Gitti. <coughs> Limit x1'e giderken bakın arkadaşlar x1'e nereden gidebilir? Bana nerede bir kırılma noktası vermiş? X büyüktür eksi 2, x küçüktür eksi 2. Bu bir değerim eksi 2'den büyük değil mi? Tamam, o zaman burada arayacağım. Gel burada yaz 1'i. Çok pardon, bu ne ya? Buraya 1'i yazdım. Burası geldi 11. Artı eksi 3. Eksi 2'den küçük bir değer. O zaman burada yazacağım. Eksi 3'ü. Burası da eksi 12. Bunların toplamı eksi 1'miş. Doğru. Eksi 1. Bu kadar. Var mı sorun? Bence yok. Gayet güzel. Umarım limitten full çekersiniz dostlar. İnşallah limitten daha çok sorarlar. Çünkü logaritma ve diziye göre dizi de kolay ama limit biraz daha kolay bence yani. Anlarsan mantığını çok basit aslında. Fonksiyon verilmiş. Limit özelliği. Limitin özelliklerinden bakacağız. H fonksiyonunu şöyle tanımlamış. F eksi gx. Yani bu ne demektir? Fx eksi gx demektir. Bunun limitini alırsam ne olacak? Şunu şuraya yazsam kurtarır mı ya? Limit x 2'ye sağdan giderken fx ile eksi limit x 2'ye sağdan giderken gx'i çıkar demiş burada. Bir de soldan yaklaştır demiş. Eksi limit x 2'ye soldan fx eksi limit x 2'ye soldan gx'in değerini istiyor aslında bizden. Yani bu denklemi istiyor bizden. Hadi yapalım. 2'ye sağdan yaklaşalım. Hani şuradan şöyle bir tane çizgi atalım. Sağdan soldan yaklaşmayı iyi bulalım diye. Hadi buradan da atalım bir tane. Kankam bakayım hangisi daha renkli gösterir. Şu daha güzel gösterir. Şimdi öncelikle limit x'ine de sağdan yaklaşalım. Sağdan yaklaştım. Nereye geldim? 10'a geldim. Burası 10'muş. Eksi. Sağdan yaklaştım. Nereye geldim? 4'e geldim. Burası 4'müş. Soldan yaklaştım. Nereye geldim? 2'ye geldim. Burası 2'ymiş. Soldan yaklaştım. Nereye geldim? Eksi 2'ye geldim. Burası eksi 2'ymiş. Yani bu değer şöyle miymiş? 10 eksi 4 eksi 2 eksi eksi 2. Öyle değil mi? Şurası eksi eksiden dolayı burası artı oldu. Çok güzel. 10 eksi 4'ün cevabı 6 eksi 2 artı 2'den de 4. 6 eksi 4'ten 2 cevap. Bu kadar. Yapacağımız işlem tamamen bu. Bu ya bir üniversite sorusuydu. ÖSYM tarzında bir soruydu bu. Hatta üniversitede çıkmış bir soru bu bu arada. Bu kadar kolay sorular, emin olun. X 2'ye sağdan yaklaşmak nedir? 2'den büyük bir değerdir değil mi? 2.1 al ya. Benim x'im 2,1 olsun ya. Yerine yazalım. Ben buraya 2 çarpı 2,1 yazarsam burası 4,2 yapar değil mi? Ben buradan da 1 çıkardım. 3,2. Bu ne demek 3,2 biliyor musun? F x'e sağdan yaklaşmış. Yani 3'e sağdan yaklaşmış bu. Limit 3'e sağdan fx demek bu. Artı buraya yazarsam 2,1'i burası 2,9 mu oldu? Bu ne? 3'e soldan yaklaşmış. 3'ten küçük en büyük değer. Yani yaklaşabildiği kadar yaklaşmış 3'e. 2,9. O zaman soldan yaklaşmış demek ki bu da. Limit x 3'e soldan yaklaşmış fx bölü. Buraya ben 2,1'in karesini alırsam 4 küsür bir şey çıkacak değil mi? 4 virgül küsür bir şey. Yani şeye takılmayın. Net cevaba takılmayın. 4 küsür bir şey. 3'ten daha büyük bir değer. Yani sağdan yaklaşmış gibi düşün. Ben buradan 1 çıkarırsam 3 küsür bir şey olacak. Yani 3'ten büyük bir şey olacak. Yani bu ne demek oluyor? Yine sağdan yaklaşmış limit x 3'e. Limit x 3'e sağdan fx. Bu tamamen bu demek. Gel yukarıda da değerlerini vermiş. 3'e sağdan yaklaştığında cevabım 1 artı. 3'e soldan yaklaştığında cevabım 2. 3'e sağdan yaklaşmış cevabım 1. 2 artı 1 3 bölü 1 3. Bitti, bu kadar basit bak. Üniversitede bu kadar kolay sormuşlar. Dikkatini çekerim. Limit kolay.
Biz zorlaştırıyoruz limiti. Yaklaşmayı biliyorsan, grafik okumayı biliyorsan, grafikte yaklaştığın zaman sağdan yaklaşmak ne demek, soldan yaklaşmak ne demek, bunu biliyorsan, olabildiğince o konuya hakimsen sıkıntı yok limitte bence. 2'ye yerine yazarsam polinom fonksiyon gibi. Hadi 2'yi yerine yazalım. 4 artı 12. Yok lan, ne 4 artı 12'si? Hiçbiriniz de söylemiyorsunuz ya hocam 4 artı 12 olur mu? 4 artı 2 yazarsam 6 eksi 10. 10 eksi 10 yukarısı 0. 2'yi aşağıya yazdım. 4 artı 2 eksi 6. Aa, burası da 6 eksi 6'dan 0. Aa, 0 bölü 0 belirsizliği. Bu belirsizlikten nasıl kurtuluyorum? Arkadaşlar hep söylüyordum. Bir AYT öğrencisiyseniz AYT'de yani direkt çıkmasa bile gördüğünüz gibi konuların içerisinde var. Çarpanları ayırma. Çarpanları ayırmayı biliyorsan bu sorular senin için devede kulak. 0 bölü 0 belirsizliğini yok etmenin bir kuralı çarpanlarını ayıracaksın. Yani 0 bölü 0 yapan değeri yok edersen bu denklemi bulabilirsin. Bakın arkadaşlar, çarpanları ayırma çok önemli. Ben sizin yerinizde olsam AYT'de ilk başta çarpanları ayırma çalışırım. Fonksiyonlar çalışırım. Fonksiyonla grafiklerini çalışırım. Yeter zaten. Bundan sonrası bu AYT'nin hepsi özel tanımlı fonksiyon zaten. Trigonometri özel tanımlı fonksiyon, limit özel tanımlı fonksiyon, <coughs> türev integral özel tanımlı fonksiyon. Anladınız mı? Çarpanları ayırmayı oturtun. Limitten korkmayın. Gelin hadi şunları çarpanlarına ayıralım. Burası x, x diye ayrılır. Artı 3 çıkabilmesi için artı 5'e eksi 2 derim. Çarpımları eksi 10, toplamları artı 3. Gelin hadi x eksi 2 çarpı x artı 5 bölü. Burası da eksi 2'ye artı 3 olmalı ki. Şöyle eksi 2'ye artı 3 olmalı ki topladığım zaman artı 1'i versin, çarptığım zaman eksi 6'yı versin. Ne olacak o zaman? X eksi 2 çarpı x artı 3. Bakın gördünüz mü? Şunlar, şu zottirikler 0 bölü 0 yapıyor. Onları ben yok edersem x artı 5 bölü x artı 3 dediğim kolay kek bir cevap çıkar. X yerine gel 2'yi yaz hacı. 2 artı 5 bölü 2 artı 3 7 bölü 5 senin cevabın. Bitti bu kadar. Bakalım. Bu da tam olarak size az önce söylediğim gibi <coughs> yine 0 bölü 0 belirsizliği olacak muhtemelen. 3 koydum yerine 27 eksi 27 bölü 3 koydum 9 eksi 9. Aha 0 bölü 0 geldi. Ne yapacağız? Eğer sen küp açılımını biliyorsan, küp farklarının açılımını biliyorsan bitti gitti. Küp farklarının açılımını hatırlatıyorum buraya. A küp eksi B küp ne demektir arkadaşlar? A eksi B, buradakinin aynısını yazıyorum. Çarpı A kare, burası eksi ise burası artı. A çarpı B artı B kare. Ya da A eksi b'nin küpü artı 3a çarpı b çarpı a eksi b. Burada hangisi işine yarayacak? Ona bakacaksın. Şu payda da 3 parantezini alırsam x eksi 3 mü olur? Hayatım yukarıdaki sanki daha çok işine yarayacak gibi. Gel yukarıdakini bir deneyelim. Bu 27 de 3'ün küpü değil mi? Tamam. O zaman x eksi 3 çarpı burası eksi ise burası artıydı demiştim. X kare artı çarpımları 3x artı 9 bölü 3 parantezinde x eksi 3. Aha gitti. Zurt zurt. X gördüğün yere şimdi gel 3'ü yapıştır. 9 artı 9 artı 9 bölü 3. 27 bölü 3 eşittir cevap. Bu kadar. Limit kafanıza takacağınız, büyüteceğiniz bir şey değil gerçekten. Çok basit. Çarpanları ayırma bilin, fonksiyonları bilin, grafik okumayı bilin, limiti bitirin. Kolay gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.